Beşiktaş Yurtbay Seramik'le Hatay Büyükşehir Belediyesi karşı karşıya gelecek. Ömer Ozan Arifoğlu sağ çaprazda. Pivotta Emre. Bu arada atış top ağlara gitti. Açılışı yapan Beşiktaş Yurtbay Seramik oldu. Cemal kaleye baktı, atış top ağlarda. Çok kritik bir gol. Cemal Kütahya'dan. Farkı bire indirdi Cemal. Baran yine kaleyi boşalttı ev sahibi ekip. Emre Keskin bıraktı. Ozan sağ kanat. Şevket Tata denemesi ve top ağlarda. Emre Keskin ve Şevket Yağmuroğlu ikilisi güzel bir tata yaptılar. Enis Yatkın. Cemal Kütahya. Sol çapraz Tiukin. Alexander Tiukin pası. Sağ kanatta şimdi Barış Buğday. Barış Buğday'ın atış topu ağlarda. Barış da ilk sayısını kaydetti. Tiukin, Cemal atış topu ağlarda. Cemal Kütahya yerde kaldı. Son saniyede golü buldu. Hatay ekibi maçın başından bu yana ilk kez öne geçmeyi başarıyor. Cemal Kütahya'nın bu golüyle. Emre Engin şimdi desteğe geldi. Genco merkezde kaleye baktı, topu ağlara gönderdi. Genco İlanç 3. sayısı. Müdahalesi yeterli değil Emre. Mehmet Emre burada kurtarışı yapamıyor. Tiukin pası Cemal Kütahya ve top ağlarda muhteşem bir tata izledik. Cemal Kütahya 6. sayısını kaydetti ama Tiukin o koşu yapmasını bekledi. Muazzam bir sayı. Sol çapraz Genco zorladı. Atış topu ağlarda. Genco İlanç da 5. sayısını kaydetti ve yeniden dengeyi sağlıyor Beşiktaş Yurtbay Seramik. Pasif uyarısı geldi. Hatay Büyükşehir Belediye Hatay için Enes Gümüşok. İlk sayısını kaydediyor Enes. Ozan Erdoğan merkezde bıraktı Eyüp Arda. Eyüp Arda yerde. Oyun duruyor. 2 dakika cezası. Alexander Tiukin 3. kez 2 dakika cezası aldı ve kırmızı kart gördü. Genco kaleye baktı. Mehmet Emre de kaldı. Artık Beşiktaş'ta da umut kalmadı bu anlamda. İlkan Keleşoğlu 30. sayıya ulaşıyor. Hatay Büyükşehir Belediye adına farkı tekrar 4'e çıkartıyor. Karşı atakta golü atan Gökay Bilim oldu.
Kazanan Hatay Büyükşehir Belediye oluyor. Beşiktaş Yurtbay Seramik deplasmanından, çok önemli bir deplasmandan galibiyetle dönüyor Hatay Büyükşehir Belediye. 30-27'lik skorla hanesine 2 puan yazdırdı Hatay ekibi.